Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün İskenderun Millet Parkı'ndayız ve Ramazan şenliklerine katıldık. Lütfen burada olanlar bizlere ulaşırsa, bizlerle görüşürse onlara birer hediye ikramımız olacaktır. Ve şimdi arkadaşlar hep beraber Ramazan şenliklerini çekelim. Güzel Hatay'ımızın güzel ilçesi İskenderun'dayız. Ve bir Ramazan şenliklerine de hep beraber inşallah katılacağız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi her tarafta Ramazan şenliklerimiz var. Çocuklar için eğlence yerleri mevcut. Gördüğünüz gibi. Evet, buluşma noktası arkadaşlar. Bize ulaşanlar lütfen herkes bize ulaşsın. Bize ulaştığınız takdirde sizlere hediyemiz olacaktır. Bakalım kimler bizi burada bulacak. Kimler burada gelecek. Evet, S M A'larda bir ara yardım yapmıştık.
Torunuma küçük de olsa yardımcı oldum. Bir babaanne olarak
Evet, böyle standlar şeklinde var. Ramazan şenliklerimiz devam ediyor. Bizi tanıyanlar bakalım olacak mı? Kimler bize ulaşacak? Ulaşan kim olursa arkadaşlar onlara hediyelerimiz olacak. İskenderun'u çok seviyorum.
Biraz vazgeçmedi.
Evet, geziyoruz. Hatay İskenderun'u sevmemin en büyük sebebi burada her mezhepten her çeşit insan var. Ama herkes kendisine, kendilerine daha doğrusu ve çevresindeki insanlara güzel bir şekilde davranıyorlar. Sağ olun.
Kocaman alkış Mina'ya. Teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Mina'yı bir alkış. Abla normalde yapmıyoruz. Uzak yoldan gelmişsiniz.
Şenliklerimiz devam ediyor.
İsmail o burada kalsın. Çevir bunu.
Evet, buradan beğendikleriniz varsa size hediye olarak da gönderebiliriz.
Evet Erol bu da burada. Adama bu abi geçen çıkardım ablalar abi de. Adam bir gaza geldi. Devam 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 diyor. Abi programın akışı devam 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 devam. Bu abi. Vallahi bir de sesi de böyle şeye benziyor. Aynı teyzemin kızı Meryem'e. Harika söylüyor. Bak şimdi gel bunu ayarla. Abi. Ha. Abi sana tam kıraç modeli, Haluk Levent modeli yaptım.
Süpermenimiz de mevcut. Hey Süpermen!
Gel abi.
Gel abi. Ses verin abi buraya. Buraya ses ver. Biraz daha ver. Biraz. Alo, alo.
Evet arkadaşlar, her türlü şekilde Ramazan etkinlikleri devam ediyor.
Masa al biraz. S, S, A, alo, bir.
Böyle gördüğünüz gibi sularımız, denizlerimiz, havuzlarımız mevcut.
Patlıyor. S, A, bir, S. Cihaz deneme A. Tamam. İsim neydi? Ahmet Sağ Ahmet Sağır.
Biz de mi katılsak, ne yapsak?
Sağ olun. Ahmet abi. Ahmet abi bir medeni cesaretle alkış alabilir miyim? Kocaman, kocaman. Bir dakika dur Ahmet abi. Sevgili hanımlar, hanımlar, sevgili beyler, bakın orada boşluklarımız var. Oturalım lütfen. Ayakta kalmayın, sizin için söylüyorum.
Evet, size bir iki dakika izletelim, ondan sonra geri çıkarız.
Birazdan bizim dağıtım yaptıracağım. Herkes buna mı otursun? Tamam. Tamam, kapat bunu. Parçayı söylemişti abi. Dürüye'nin düğünleri kalaylı. Değil mi? Hadi bakalım.
Geçelim öne. Bir de ben mi şarkı söylesem, ne yapsam?
Telefon ışıklarını görebilir miyiz?
Burası Hatay İskenderun.
Hadi.
Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay lay. Hep beraber söyleriz bakalım. Sesim berbat.
Ne güzel ise aşikar oldu.
Var oldu.
Hedefte gördüler sensiz iki gün. Dertler avcı oldu, ben şikar oldum. İnsafsız vurdular sensiz iki gün. Ne ise aşikar oldu.
Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Lütfen eğlenmeyi bilin.
Hedefte gördüler sensiz iki gün.
Çünkü eğlenmezseniz kendi kendinizi yok edersiniz.
Dertler avcı oldu, ben şikar oldum. İnsafsız oldular sensiz iki gün. Ayağıma turuncalar taktılar, gözlerimi dağlar yaktılar.
Ulan aldılar. Aldılar.
İki koldan bir alnımdan çaktılar, canıma geldiler
Buna çıkalım. Adamın sesi benden kötüymüş.
Kocaman alkış! Ahmet alıyor. Eline yüreğine sağlık. Bak sana söylüyorum, şaka yapmıyorum.
Helal olsun.
Buraya çıkmak çok büyük cesaret. Şarkı söylemek çok cesaret.
Bence de.
Adamla iki arkadaşla yan yana oturuyorsun. Hadi söyle diyorsun.
Evet.
Adam söyleyemiyor. Utanıyor. Ama sen buraya geliyorsun üç yüz beş yüz bin kişinin karşısında söylemeye çalışıyorsun. Medeni cesaretten dolayı kocaman bir alkış istiyorum Ahmet abiye. Eline yüreğine sağlık. Seni seviyoruz. İyi ki varsın.
Süpermen.
Bir tane de ben söyleyeyim mi?
<laughs>
Söyleyeyim mi? Söyle diyenler. Ama bugün seyirci biraz şey, sakin. Söyleyeyim mi? Katinamın elinde.
Evet, bu tarafa da geçtik.
Gel, gel hanımefendi gel.
Çocuk eğlencelerine geçelim.
Tanışalım gel. Söyleriz şimdi. Birazdan Yıldız Tilbe'yi çıkaracağım. Yıldız Tilbe. Hoş geldin. Ya sen Karadenizli misin?
İşte burada böyle Ramazan ayları arkadaşlar.
Benziyorsun.
Hep böyle eğlence içinde. Çocukların eğlendiği,
Rakibin çok güçlüydü. Rakibin iki hafta öncesinden e, şeyli, antrenmanlı çıkmıştı yine.
havaların güzel gittiği sıcak insanlarız.
Geçen haftayı değil mi Ahmet abi? Geçen hafta çıkmıştı. Geçen hafta evet geçen hafta daha iyiydi.
Kız kız.
Bugün biraz sanki bir kırıcılık var. Ama olsun yine harikaydın. Adın ne? Ne iş yapıyorsunuz?
Kral Şakir. Şurada bir Kral Şakir mi olsam? Şu kameradan ben tut da bir Kral Şakir olayım. Evet, Kral Şakir. Evet, devam edelim şöyle. Böyle çocuklar güzel. Diğer tarafta zaten parkımız var. Meşhur, görüyorsunuz. Böyle normal park. İnsanların oturduğu, eğlendiği. Değişik, uçsuz bucaksız parklarımız meşhur burada. Evet, beni kimse bulamadı. Burada beni bulan olsaydı onlara dondurma ve kahve ısmarlayacağız arkadaşlar. Şu an Hatay İskenderun Millet Parkı'ndayız. Bu da bizi bulanlara, bize ulaşanlara dondurma, kahve ısmarlarız. Oturup biraz sohbet ederiz. Bu dünyada çocuk olacaksın zaten.
Öyle. Bir ara etkinlik yapmıştık bize çocuklara pamuklu şeker. Buyurun. Böyle parkı dolaşalım. Ramazan şenliklerinin olduğu yer arkadaşlar. Onun dışında daha çok böyle gezecek yer var. Şöyle bir içeriden Ay Yıldız'ın içinden geçelim. <laughs> Merhaba. Evet. Arkadaşlar hayat her şeye rağmen devam ediyor. Hayatınızı bir odakla odaklamamanız lazım. Ve her şeyden önce kendinizi düşünmeniz lazım. Kendiniz mutlu olduğunuz sürece, kendiniz kendinizi iyi hissettiğiniz sürece bu dünyada varsınız zaten. Ama siz ben bu dünyada yokum, ben acı çekmek zorundayım, bir kişinin arkasında hep ağlayacağım derseniz sıkıntılar. Böyle parklarımız arkadaşlar mevcut. Her tatlı, her alanda yer var. Yürüyüş yerleri var. Top oynanan yerler var. Tamamıyla buralar ücretsiz arkadaşlar. Vatandaşlar ücretsiz. Şöyle göstereyim. Evet, burada iddialı olan varsa maç yapabiliriz. Tenis maçında iddialıyım. Baskette fazla iyi değilim. Futbolda da iyiyim. Ama baskette maalesef iyi olduğumu söyleyemem. Evet. Gördüğünüz gibi isteyen herkes gelip çocuklarını buraya getirip sosyal tesislerde gelme. Teniste kapışalım. Ben bunu Gaziantep polis evindeyken, yani orada eğitim falan verirken öğrendik. Birkaç ay sonra beden öğretmenleri falan geldi. Tenis hocaları geldi. Hepsi maalesef bizler yeniliyordu. Gelin iddiasına gireriz. Hep böyle güzel su şelalelerimiz var. Arkadaşlar inşallah sevdikleriniz yakın zamanda zaten kavuşacaksınız. Kavuştuğunuz zaman da hepinizi bekliyoruz. Sevdiklerinizle, eşlerinizle beraber gelirsiniz. Bizim misafirimiz olursunuz. Kapımız herkese açık.
Şimdi millet diyor ki ne? Bu nasıl video çekiyor filan, ne nasıl videolar şey yapıyor diye düşünenlere bilmiyorum. Her şey af olmadığını bilmemiz gerekiyor. İleride işte yine çay kahve içecek yerler var. Burada köprüden bir geçelim. Aşk Köprüsü burası. İnşallah sizler de seyretinize geldiği zaman misafir edersiniz burada.
Hazır mısınız? Beraber söylüyoruz. Tamam mı? Ben o yarın
<laughs>
Hazır. Güzel.
Ben o yara yanımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi,
Ay.
sağımı döşeğimi severim, haberin olsun. Hayda! Ben o yara yanımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Hop! Sen de söyle. O yara gibi, yatağımı döşeğimi sererim, haberin olsun.
Ama
Ben seve her şeyimi.
ne oldu abi? Bir dakika. One minute.
Evet, bu da bitti.
One minute. Habib abi ne oldu? Tansiyonu yükseldi. Şimdi Razi güzel oynadı diyenler alkışlasın.
Yanlış söylüyorum bilmiyorum. İbrahim Tatlıses biliyorum. İbo söyleseydi olurdu. <laughs>
Tamam. Öyle. Bak bak. Yaptığına bak. İsmail. Bak şimdi ama haberi yok. Murat Elmas diyenler. Hocam vallahi neşen çok güzel. Seni çok sevdim. Kocaman alkışlarla gönderiyoruz Razi Hoca'yı. Ağzına yüreğine sağlık. Seni seviyoruz.
Hı.
Aa, vereceğim. Tamam, seni güzellik merkezine gönderiyorum.
Bizi kimse yine bulamadı. Aha. Güzellik merkezine gönderdiler.
Instagram'dan yaz. İsmini, firmanın ismini vereceğim. Onlar beni arıyorlar zaten. Hemen hızlı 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 kız. Benim hayatım çok pratik. Hızlı hemen bam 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 bam. Ver.
Ne yapalım? Bir parça daha dinleyip gidelim mi? Evet.
Yaz da gidelim artık.
İnşallah bildiğimdir. Hep beraber söyleriz.
Tamam, ben ismini söyleyeyim, arkadaşım not alayım.
Teşekkür ederim.
Gamze Falay Güzellik Merkezi. Tamam hayatım. Murat Elmas gönderdi. Beni de git komple bakım yaptır kendine. Kocaman alkışlarla gönderiyoruz. Söyle hayatım. Ama bak benim sürem doluyor. Saat yirmi. Gel iki dakika hemen söyle. Çabuk. Seni yarın alayım. Ama bak işim var benim. Çabuk hemen hızlı bir şekilde.
Allah Allah.
Kim? Hayır bir kişi. Sen gel, sen söylemiştin. Gel gel gel. Yanlış anlamayın. Süremiz çok az. Gel çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Ay ay ay. Güzel gidiyor ya. Hoş geldin Mike. How are you? Thank you. Tamam bir şey yok. Adın ne?
Ahmet Hüseyin İpek.
Kaça gidiyorsun?
Altıya.
Kaç yaşındasın?
O, em, on üçe gideceğim.
Anladım. Aşk hayatın nasıl?
Yok.
Kral. Ne söyleyeceğim?
Hayatının doğru kararını almış.
Var mı abi o bizde? Var abi. Hemen güzel bir söyle. Tamam Ahmet mi adın? Hadi bakalım Ahmet'im top sende.
Hadi bakayım. İnşallah be bildiğimiz bir şey olur. Evet. Beni buldunuz mu? İyiyim. Biri buldum. Hoş geldiniz. <laughs> İyi yaptınız. Tamam. Birazdan oturacağız. Fazla uzatmayacağım. Otururuz birazdan kahve içeriz. Evet, canlıdayım. Biri buldu. Hediye kazandım. Evet, canlı yayınımızı sonlandırıyoruz. Bizi biri buldu. Kendinize iyi bakın. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.